Evet arkadaşlar, bugün yine öyle bir kurabiye yaptım ki 3 malzemede çok muhteşem bir kurabiye yaptım. İlk defa yaptım. Harika oldu. Gelin hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir yine kurabiyemiz var. Tatlı kurabiye tarifimiz var. 250 gram tereyağımız var arkadaşlar. Bir vanilyamız var. 3 bardak unumuz var. Bu kadar. O kadar basit ki evde olan malzemeler. Ama isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bardak ölçümüz 200 milim. Pudra şekerimiz var bir bardak. Ama pudra şekerimizi piştikten sonra pudra şekerine bulayacağız. Çok güzel bir pudra şekeriyle kurabiye şöleni yaşayacağız. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Önce malzememizi bir güzel yediriyoruz ve yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 bardak unumuzu da koyduk. Dediğim gibi 250 mg yağımız var. 3 bardak unumuz var. Bir vanilyamız var. Bir bardak pudra şekerimiz var. Onu bulayacağız. Zaten açıklama kısmına yazacağım. Gerçekten çok basit. Yuvarlayıp tepsiye koyuyoruz. Çok pratik. Misafirim geldi, ne yapayım kaygısına düşmek yok. Hemen bu kurabiye yapıyoruz ve ikram ediyoruz. Çünkü çok kolay gerçekten.
Buzluğa da
Buzluğa da evet atabilirsiniz. Harika oluyor. Şimdi bir de kıvamını gösterelim hamurun böyle elimizde. Bak. Evet arkadaşlar, biraz da aşağıda. Heh. Gördüğünüz gibi de yuvarlayalım hemen. Tabi bu kadar iri yuvarlamayacağız ama. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi tepsiye koymaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz da yuvarladık. Hemen yuvarlayıp bırakıyoruz. Başka hiçbir şey, şekile hiçbir şeye gerek yok. Evet. Çok basit. 3 malzemeli arkadaşlar. Şeker yok. Yumurta yok. En son aşamada pudra şekeri.
Evet arkadaşlar, kocaman bir tepsi kurabiyemiz oldu. Şimdi fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, önce de ısıttığımız 170 derecelik fırına kurabiyelerimizi gönderiyoruz. Arkadaşlar, kurabiyemiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi un kurabiyesi olduğu için çok kızarmayacak. 20 dakika pişecek. 170 derecede çıkardık. Biraz ılındıktan sonra pudra şekeriyle buluşturacağız. Arkadaşlar, şimdi kabımızı alıyoruz. Pudra şekerini, bir bardak pudra şekerimiz var. Pudra şekerini bulayacağız şimdi. Ilıdıktan sonra, çok sıcak da değil, çok soğuk da değil, ılık bir şekilde. Gördüğünüz gibi. İçinde şeker yok. Yumurta yok. Evet arkadaşlar, buladık. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Doku testi yapacağız. Son şeklinde sizlere göstereceğim ama harika bu kurabiye gerçekten. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Gerçekten ilk defa, ben de ilk defa yapıyorum bu tarifi, sizinle beraber denedim. Çok memnun kaldım. Bir tane de yedim. Böyle bir şey yok yani. Muhteşem gerçekten, tek kelimeyle. Şiddetle tavsiye ediyorum ve şimdi doku testi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Doku testine geçiyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Harika oldu. Müthiş oldu. Elinize sağlık. Kıyır kıyır. Yumuşacık.